Her an basabilirler.
Şimdi basabilirler.
Bence hiç riske atmayalım.
Ne yapacağız?
Yok yok, hayır, basmayalım.
Çok güven veren bir tip var. Aynen senin de öyle. Ama burası bir yarışma.
Evet, ikiniz de öylesiniz.
Karşında baban da olsa dediğim gibi imkanı yok.
Tabii <laughs> Ya şimdi hissiyatlarla çok alakalı. Bazen vermiş olduğumuz karar tamam hislerimize dayanarak karar veriyoruz ama.
Yok oğlum, siz devam edin.
Bence devam etmeliyiz.
Bence devam edin ya.
Küçük çocuk itiraz ediyor.
Evet.
Devam et diyor.
İtiraz ediyor. Adam da şey yapıyor. Babası al git diyor. Fikir her zaman öngörü.
O yüzden
Koruma altına almak.
Tamam, ben çaktırmadan şey yapayım.
Sen onu mu istiyorsun? Senin isteğin önemli.
Sen elini kolunu çok şey
Senin
Koruma altına
yapma.
Evet yani.
isteğin önemli. Tamam, senin isteğin önemli.
Enver al o zaman sen koruma altına.
Ben alıyorum şu an.
Bir dakika alalım mı?
Şu an değil,
Dur bir dakika, alalım mı?
Hayır, gitmeden önce almamız lazım.
Selin al.
Tamam ama onu söyleyecek zaten.
Alalım mı, ne diyorsunuz?
Hayır, söylemeyecek. Bir anda gidecek.
Ben alalım diyorum.
Alalım mı diyorsun?
Bence de basabilir çocuk.
alalım diyorum.
O yüzden ben de diyorum ki sonunda bassın, alsın.
Çocuk.
Çünkü bir hata daha olursa
Ya ondan önce basarsa çocuk?
Şimdi ama bir şey söyleyeceğim.
her zaman öyle bir risk var.
Şimdi bakın şu anda biz
Hayır, koruma altına alırsak o risk yok.
Düğmeye
Ondan sonraki turda var.
basarsak
basmamız gerekiyor.
Ondan sonra
Döndükten sonra basamıyoruz arkadaşlar.
öbür turda onlar basacağını düşünüp
Canlar.
Kerem sen adamlara bak.
Basacaksak şimdi ben adamlara bakıyorum
basmayabilirler.
Evet.
da döndükten sonra basamayız. Onların ne zaman geleceğini bilmiyoruz.
Ben size bir şey söyleyeceğim.
Basacaksak basalım yani.
Ben buradan ayrıldıktan sonra basıp çıkıyorum. Bas.
Abi bas bas.
Koruma altına alalım mı?
Al.
Görüşmenin sonuna geldik. Şimdi yüzleşme zamanı. 5.000 lira. 10.000 lira. 15.000 lira. 25.000 lira. 30.000 lira. 33.000 lira. İkinizi de tebrik ediyorum.